Hülya Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Efendim. İnşallah iyi olacağım.
İyi, hadi çekiyorum bak, güzel yap, tamam mı? Evet, Hülya Hanım ayarlarını yaptı. Tam sollu gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş alan içine girerken ilk hedefi şu göstereceğim dubayı, bakın. Şunu görene kadar. Tamam, bak şu. Evet. Bir buçuk turlu düzeltti. Evet, harika. Şimdi bakın çizgi çalışması. Evet, çizgiyi geçmeyeceksin. Ye- yeterli. Çok güzel. Evet, bakın şimdi çizgi ayarını da yaptıktan sonra tam sollu sarı çizgiyle temasını izliyorsunuz. Devam edecek. Devam. Devam. Biraz daha, biraz daha. Az daha gidecek. Az daha. Tamam. Toparla bir buçuk tur. Bir buçuk tur toparla. Direksiyonunu Hülya. Bir buçuk tur toparla. Direksiyonunu toparla Hülya. Heh. Şimdi gel. Boşa al gel. Hayır hayır. İn gel. Gel gel. Boşa al. El frenini çek gel. Gel şimdi. Gel, aşağıya gel aşağıya. Boşa al gel. Gitme. Boşa al. Tamam gel. El frenini çektin mi? Hayır hayır sen gel sen. Evet, Hülya Hanım'ın çalışmasını izlediniz.
Ben nereye geleceğim? Neyim açık anlamıyorum.
Tamam. Bakın paralelliğiniz. Gördünüz mü?
Evet.
Ve kameraya bir başarı için teşekkür ederim.
Ben de.